Galiba yavaş atmak gerekiyor. Yavaş
Renkli, büyüklü, küçüklü pomponlarımız.
Bugün yeni bir masalla karşınızdayım. Masalın adını
Hi guys!
Gözümüzden
Var sayalım. 1, 2. Herkese merhaba.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte yuvarlak balık yapacağız. Yuvarlak balık için gereken malzemeleri söyleyeyim ilk önce. Mavi karton, makas, yapıştırıcı, kalem, oynar göz, el işi kağıdı veya renkli A4 kağıdı. Yuvarlak balığımız için ilk önce mavi kartonumuzu ikiye katlıyoruz ve ortadan ikiye kesiyoruz. Şöyle. Makasla ortadan ikiye kartonumuzu kesiyoruz. Çok dikkatli bir şekilde kartonumuzu ikiye bölüyoruz. Kestik. Kestiğimizin yarısını önümüze alıyoruz. Ve şimdi kalem yardımıyla bir balığımızın gövdesini çiziyoruz kalem yardımıyla.
Şöyle tam yuvarlak olmayan, üstten biraz baskın bir şekilde çiziyoruz. Çizdikten sonra kartonumuzu kenara alıyoruz. Bu kenarda duruyor. Biz el işi kağıdı veya renkli A4 kağıtlarımızı alıyoruz. Onlardan renk çıkartıyoruz. Kırmızı da turuncu da çıkartayım. Bir tane de kırmızı çıkartayım. Bunlardan pipetimizin kapağıyla daireler çiziyoruz. Şöyle bütün kağıtlarımı üst üste koydum. Şuraya koyuyorum. Ve birincisi oldu. İkincisini yapıyorum. İkincisini de yaptım. Üçüncüsünü, dördüncüsü ve beşincisi. Şimdilik 5 tane çizdim. Onları keseceğim. Çok dikkatli bir şekilde. Üst üste koydum A4 kağıtlarımı ve kesiyorum yavaşça. Çok dikkatli bir şekilde. Ve bitti. Bakalım sayalım kaç tane dairemiz olmuş. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dairemiz oldu. Şimdi diğerlerini de keselim. Şunları kenara alalım. Şimdi dairelerimi sayalım mı? Kaç tane olmuş? Şöyle birleştirelim. Ve başlayalım saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 tane dairem var. Ben bu dairelerimi renk renk ayırdım. Şöyle dursunlar. Şimdi balığımı yapmaya başlayalım. Kartonumu aldım. Böyle önüme koydum. Şöyle kırışmış, şöyle bir katlayayım. Güzeldi. Şöyle öne alalım. Evet. Kartonumun uç kısmına şöyle çizdim. Burası balığımın başı olacak. Bu arkası da balığımın gövdesi olacak. Şimdi piritimi balığımın gövdesine yavaşça sürüyorum. Çok dikkatli bir şekilde ve yavaşça sürüyorum. Her yerine piritimi sürdüm. Sonra bu kestiğimiz daireleri ortadan ikiye katlıyoruz. Şu şekilde ortadan ikiye katlıyoruz ve bir köşesine balığımızın üstüne koyuyoruz. Şimdi ikincisini alıyorum ben ve ikincisini yapıştırıyorum. Şimdi başka daire alayım. Bu şekilde balığımızın her yerini kaplıyoruz. Eğer dairelerimiz yetmezse tekrar daire hazırlayacağız. Çünkü yetmeyecekmiş gibi duruyor. Ya da isterseniz sizin balığınız biraz daha küçük olabilir.
Aynı renklerin yan yana gelmemesine dikkat edin ki daha güzel dursun. Böyle farklı farklı renkler yan yana gelsin. Arka arkaya gelsin ki daha güzel renkler gözüksün. Ben ikinci sırayı da bitirmek üzereyim. Şöyle. İki sıra bitirdim. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde. Arka tarafında yapıyorum. Böyle yavaşça ve çok dikkatli bir şekilde balığımızı tamamlıyoruz. Biraz da kırmızı koyayım. Ve benim balığım bitti. Gövdesi bitti. Şöyle. Bunu da ikiye katlayayım ve son olarak bunu da yapıştırdım. Şöyle göstereyim. Gövdesi bitti. Şimdi kuyruğunu yapacağım. Kuyruğu için daire kesmem gerekiyor. Ben kuyruğunu kırmızıya yapmak istiyorum. O yüzden kırmızıdan çizeceğim. 3 tane kuyruğu için daire çiziyorum. 2 ve son olarak da üçüncüsü. Bunları çok dikkatli bir şekilde kesiyorum. Birinci dairem bitti. İkinci dairem de bitti ve son olarak üçüncü dairemi de kesiyorum. Ve bitti. Üçüncü dairem de keseyim. Kuyruk kısmına çok az bir şey piritini sürüyorum. Ve aynı şekilde dairelerimi ortadan ikiye katlıyorum ve kuyruğunu yapıyorum. Kuyruğunu yaparken iki tane yan yana koyacağım daireyi. Bir tane de şöyle arkaya koyacağım. Şu şekilde. Daha sonra balığımın kollarını yapacağım. Pembeden iki tane keseceğim. Yeşilim vardı, pardon. Yeşilleri balığımın şu iki tarafına piritimden sürüyorum ve bunları katlıyorum. Bu şekilde değil, şu şekilde yapıştırmıyorum. Yan şeklinde yapıştırıyorum. Şu şekilde balığımın gövdesi, kolları ve kuyruğu oldu. Şimdi balığımın ağzını yapıyorum.
Şu şekilde balığıma gülen yüz yaptım. Balığımın gözünü isterseniz kalemle yapabilirsiniz. Ya da oynar gözünüz varsa oynar gözle de yapabilirsiniz. Ben oynar göz yapacağım. Oynar gözümün arkasına ciritimi yapıştırdım ve balığımın gözünü yapıştırdım. Daha sonra balığımızın ağzından baloncuklar çıksın. İşte böyle. Benim videom bitti. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.